Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Kanalıma, kampıma hoş geldiniz. Vaktinizi almadan artık kampımıza başlıyoruz. Kitabımız burada. İlk konumuz ses bilgisi arkadaşlar. Kamptan verim almak istiyorsanız, Türkçe'de gerçekten istediğiniz neti, hedeflediğiniz neti yapmak istiyorsanız ilk videodan son videoya kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi, dinlemenizi ve söylediğim şeyleri dikkate almanızı istiyorum. Yani böyle bir film izler gibi, dizi izler gibi izlememeliyiz. Zaten benim bu kitabı tasarlamamdaki amaç da defter niyetine bunu kitabınızda, özür dilerim çantanızda bulundurmanız. Çünkü iri puntolar kullandım. Bunu daha önce de söyledim zaten. Şöyle kitabın içeriğine baktığınızda üzerine notlar almanız için yeteri kadar alan bıraktım. Üzerine notlar alabilirsiniz. Ya da tabii ki şöyle diyenler de var. Hocam ben kitabı defter niyetine kullanamıyorum, defter tutmak istiyorum diyenlere de zaten saygım sonsuz, mutlaka zaten defter tutmanızı da öneriyorum. Hazırsak o halde başlayalım. Birinci konumuz ses bilgisi arkadaşlar. Bu dersimizde ünlülerle ilgili ses bilgisini, ses olaylarını işleyeceğim. Sayfa 5'te hemen başlıyoruz. Evet, konunun temelini bilmemizde fayda var. Ünlü nedir, ünsüz nedir ya da sessiz harf, ünlü harf aynı şey mi, sesli? Bütün bu kavramlara değinmek istiyorum sizlere. Ünlüler ve ünsüzler olmak üzere Türkçe'de sesler iki grupta incelenir. Ünlüler sesli harflerdir, ünsüzler sessiz harflerdir. Sesli yani ünlü harfimiz 8 adet A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunun dışında kalan 21 sessiz yani ünsüz harfimiz vardır diyorum. Ünlülerle ilgili ses olaylarına baktığımızda şu kavramlarda karşımıza gelmekte. Düz ünlü, yuvarlak ünlü, geniş, dar, kalın, ince. Arkadaşlar ince seslere baktığımızda E ve üstü noktaların hepsi incedir. Şurada şöyle bir nazar boncuğu olmuş. O Ö olacak arkadaşlar. İkinci baskıda düzelteceğiz. Sizler de böyle ufak tefek hatalar yakalarsanız mutlaka yorum olarak yapın. Mail atabilirsiniz. Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Her türlü önerinizde, eleştirinize açığım sevgili arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım dersin arasında. Kalın seslere baktığımızda A, I, O ve U seslerimiz olacaktır diyoruz. Bunlar incelik ve kalınlık, özellikle büyük ünlü uyumunda işimize yarayacak bir bilgi. Dar ve genişlere baktığımızda darlarda dudağın bak genişlemiyor. Bakar mısınız? I, I, U, Ü. Değil mi dar? Genişler A, E, O, Ö. Mutlaka dudak şekline göre de yapmanızı istiyorum. Düzler A, E, I, I. Yuvarlaklar O, Ö, U ve Ü sesleri olacaktır diyorum. Bunlar bizim ünlülerimiz. Şimdi ünsüz harflerimize baktığımızda arkadaşlar sert ve yumuşakları bilmemizde fayda var. Sürekli ve süreksizleri şu anlık bilmesek de olur. Sert ünsüzler, özellikle ünsüz benzeşmesinden aklınıza gelsin. Fıstıkçı Şahap ünsüzleri F, S, Ç, Ş, ondan sonra P, Ç, T, K sesleridir arkadaşlar. Şöyle fıstıkçı Şahap ünsüzleri.
Onun dışında kalanlar da yumuşak ünsüzlerdir diyoruz. Ünsüz benzeşmesinde ve ünsüz yumuşamasında yine ihtiyacımız olan bir bilgi. Bunu dedikten sonra ünlülerle ilgili ses olaylarına artık başlayalım. Birinci başlığımız ünlü daralması. Hepinizin belki de çekindiği bir konu ama eminim ki bu videodan sonra aklınızdaki birçok soru işareti gidecektir. Zaten yorumlarınızı da dört gözle bekliyorum. Verimli geçti mi, bakış açınız değişti mi Türkçe'ye karşı? Bunlar benim için önemli. Dediğim gibi dikkatlice kampın başından sonuna kadar benimle beraber yürüyen öğrenciler kampın sonunda zaten kendilerindeki değişimi fark edeceklerdir ve bu sizin denemelerinizde, testlerdeki başarınıza yansıyacaktır diyoruz. Şimdi canlar, formülümüz şu aslında. <clears throat> Her yor ekini gördüğümüz yerde ünlü daralması vardır demeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Formül şu. Elimde bir fiil olacak. Fiilimin üzerine A ya da E geniş ünlüsü gelecek. Onun da üzerine yor eki gelecek. Yani fiil artı A, E artı yor. Ve bunun sonucunda yor ekinin daraltıcı etkisiyle buradaki A, E neye dönüşecektir? I, I, U ve Ü'ye daralacaktır. Bunlar da dar ünlülerimiz olduğu için tabii ki bu hadiseye biz ünlü daralması <clears throat> demiş olacağız diyoruz. Mesela başlıyorsunuz. Tabii ki şu kısmı vermeyeceklerdir size canlar. Şu kısımlarla ilgileneceklerdir değil mi? <clears throat> Şöyle başlıyor ifadesine bakmanızı istiyorum. Başlıyor ifadesinin yor ekini attıktan sonraki haline bakmanızı istiyorum. Başladır değil mi? Başlıyor. Hemen şöyle zaten solunda yazdık. Başlıyor, başlıyor. Ne olmuş oradaki? L, L'daki A ünlüsü yor ekin etkisiyle daralıp hop i'ya dönüşmüş. Ya da oynuyor ifadesine baktığınızda yor ekinin daraltıcı etkisiyle A gene ne olmuştur? U ünlüsüne daralmıştır diyoruz. Planlıyor, planlıyor. Gördüğünüz gibi A ünlüsü i'ya daralmış. İzliyor, izliyor. E ünlüsü arkadaşlar ne olmuş? İ'ye daralmış. Diyor. Demek fiili diyor, diyecek, diyerek gibi ifadelerin hepsinde ünlü daralması vardır. Bunu unutmuyorsunuz. Yor eki gelirse. Diyor değil de diyor. Yine gözlüyor değil gözlüyor. Tekrar söylüyorum. Yor ekinden önce E, A geniş ünlüsünün gelmiş olması gerekiyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Kokluyor. Şuradaki E, A değişmiş, U'ya daralmış. Saklıyor, saklıyor. Buradaki A yine keza aynı şekilde I'ya daraldı. Dileyor, diliyor, kutluyor, kutluyor, bekliyor, bekliyor, gözlüyor, gözlüyor ve ağlıyor, ağlıyor. Tekrar söylüyorum. Farkındaysanız şu fiillerin hepsinin sonu A ya da E geniş ünlüsüyle bitti. Örnek veriyorum. Seviyor ifadesinde ünlü daralması var mı hocam diye sorduğunuzu duyuyorum. Seviyor ifadesi iyor. Sanki böyle izliyordaki iyor gibiymiş gibi değil mi? Yani şöyle şeklen baktığınızda hocam burada da iyor var, burada da iyor var. Neden daralma olmuyor dediğinizi duyuyorum.
Burada daralma yok. Niçin yok? Çünkü benim fiilimin sonu sevmek. Fiilim E ya da A ile bitmedi ki. Sevmek direkt yor eki gelmiş. Araya sadece kendinden bir tane i ünlüsü yardımcı ünlü olsun diye gelmiş. Tamam mı? Yani her yor ekini gördüğümüz yerde orada daralma var demeyeceğiz. Mutlaka fiilimin sonunun A ya da E geniş ünlüsüyle bitmesi gerekiyor. Burada daralma yok. Burada yardımcı ünlü vardır diyeceğiz. Hemen yan tarafta zaten bunu neyle verdim? Karıştırıyorumla verdim. Ama ondan önce uyarıyorum ifadesine bakmamız lazım. M, ma bizim olumsuzluk ekimiz. M, ma artı yor yan yana gelince her zaman ünlü daralması gerçekleşecektir. Yani kural şu. M, ma, şöyle çizgi çekelim ek olduğunu belli etmek için. M, ma artı yor eki varsa kesinlikle daralma var. Bu da benim formülümdür diyoruz. Gelmiyor, sevmiyor, bilmiyor, yazmıyor. Çünkü gelmek, gelmemek olumsuzluk eki. Sevmek, sevmemek olumsuzluk eki. Bilmek, bilmemek, yazmak, yazmamak olumsuzluk eki. Sakın şöyle düşünmeyin. Gelmiyor ifadesindeki m'nın ya da mi'nin soru eki olduğunu falan düşünmeyin. Çünkü bu soru eki değildir. Bu m, ma olumsuzluk ekinin daralmış şeklidir. Ne ile? Yor ekinin etkisiyle. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Olumsuzluk eki olan m, ma'nın üzerine yor eki gelirse orada %1500 daralma olur. Bu tabirimi de bilenler bilir arkadaşlar. Kesinlik varsa %1500 diyorum biliyorsunuz. Hemen karıştırmamanız için bir not vermişim. Çok güzel bir not. Aşağıdaki sözcüklerde daralma yok. Neymiş? Her aksakallıyı dedemiz zannetmeyecekmişiz. Niçin? Çünkü hocam fiilin sonu A ya da E geniş ünlüsüyle bitmemiş. Daralma olabilmesi için bitmiş olması gerekiyordu. Seviyor ifadesine baktığımda köküm sevmek. E, A ile bitti mi? Hayır. Araya giren i ne oldu? Yardımcı ünlü diyeceğiz hemen ona. Bakıyor ifadesinin kökü bakmak. Durmuyor ifadesinin kökü, özür dilerim. Duruyor ifadesinin kökü durmak. Geçiyor ifadesinin kökü geçmek. Üzüyor ifadesinin kökü üzmek. Yüzüyor ifadesinin kökü yüzmek. Bu fiillerin hepsine baktığımızda sonu E, A ile bitmedi. Hemen şöyle hop yan tarafa baktığımızda ünlü daralmasında sonu E, A ile bitmişti. Buna dikkat ediyoruz. Peki araya giren şu sesler ne oluyor, şu güzelim sesler? Hop yalnız kalmışlar burada böyle kimsesiz, perişan, naçar. Bunlar arkadaşlar nedir tabii ki? Yardımcı ünlülerdir diyoruz. Ama aklınızı karıştırmak için sorularda şu şekliyle vereceklerdir size. Tekrar söylüyorum. Faka düşmüyoruz, biliyoruz. Nazlı Hoca'nın öğrencisiyiz. Dinledik çünkü öğrendik bu konuyu. Buralarda yardımcı ünlü vardır. Ne yoktur? Ünlü daralması yoktur. Çok uzattınız hocam dediğinizi duyuyorum. Hemen bir uyarı daha yapıyorum. Her zaman yor ekinin olduğu yerde daralma aramayacağız. Y kaynaştırma sesi var ya, hani Y, S, Ş, N kaynaştırma seslerimiz vardı. İşte Y biraz gıcık bir ses. Y kaynaştırma sesinin kendi görevi dışında daraltıcı etkisi de vardır. Ve aşağıdaki örneklerde görüldüğü gibi bu sözcüklerde, bu örneklerde ünlü daralması vardır. Yor eki olmamasına rağmen ünlü daralması olmuş diyoruz. Yazarken diyen diyoruz da diyendir değil mi?
Doğrusu. Yazarken değil de böyle yani aslı, çünkü aslı dediğim şey kökümüz e, çünkü demek diye bizim fiilimiz var mı? Yok. Fiilim demektir. Dolayısıyla üzerine gelen en an sıfat fiil eki ve onun tabii ki arasına gelen, iki ünlünün arasına gelen o gıcık olan kaynaştırma sesi Y sesinin daraltıcı etkisiyle ne olmuş arkadaşlar? Tabii ki gördüğünüz üzere bir daralma söz konusu. Yiyen, çünkü köküm yemek arkadaşlar. Niye? Çünkü köküm nedir? Ne? Neye? Niye? Bu şekilde değil mi? Yani kökümüz ne? Diyerek, köküm demek, diyecek, köküm demek, diyelim, diye. Yani demek fiilinin üzerine hem yor eki gelirse hem de y kaynaştırma sesi gelirse her türlü ne vardır diyeceğiz? Ünlü daralması vardır diyeceğiz. Aynı şey yemek fiili için de geçerli. Yiyecek mi diyoruz, yiyecek mi diyoruz? Yiyecek diyoruz arkadaşlar. Ya da yiye mi diyoruz, yeye mi diyoruz? Yiye diyoruz. Gördüğünüz gibi y ekinin kaynaştırıcı, daraltıcı etkisiyle ne olmuştur? Buralarda gördüğünüz gibi ünlü daralması olmuştur diyoruz. Ünlü daralması ile ilgili ne öğrendik? Her yor ekinin olduğu yerde daralma var demeyeceğiz. MMA olumsuzluk ekinin üzerine yor eki geldiyse %1500 daralma var diyeceğiz. Diyen, yiyen, yani yemek ve demek ifadelerini y kaynaştırma ünsüzü gelirse kesinlikle y kaynaştırma ünsüzü daralma hadisesini meydana getirir diyeceğiz. Ve haydi bakalım geçiyorum ne arkadaşlar? Ünlü değişimine. Ünlü değişimi o kadar kolay ki sadece iki tane sözcükte var Türkçe'de. Onlar da birinci tekil kişi zamiri ve ikinci tekil kişi zamiri. Yani ben ve sen sözcüklerinde ünlü değişimi vardır diyoruz. Ben ve sen sözcükleri yönelme haleki olan E, A ekini aldığında kökte bir ünlü değişimi meydana gelir. Bazı kaynaklarda, sorularda, şıklarda kökte ünlü değişimi diye de geçer. Bana ve sana net bir şekilde ünlü değişimidir de. Ünlü düşmesi diğer bir adı hece düşmesidir sevgili arkadaşlar. Her ünlünün bir hece olduğunu unutmayın. Buradan da bu sonuca varıyoruz. Farklı sebeplerden dolayı ünlü düşmesi yaşanabilir. Sebepleriyle beraber inceleyelim. Çekim eki alırken ünlü düşmesi. Şimdi arkadaşlar ikinci hecesinde dar ünlü bulunan, o zaman dar ünlünün ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. I, I, U ve Ü. Bunlar dar ünlülerimiz. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında ikinci hecedeki dar ünlü düşer. Şimdi fikir ifadesine baktığımda ikinci hecesi i'dir. Dar ünlü müdür? Evet. Fikir fikri. Gördüğünüz gibi düştü mü? Düştü. İşte ben buna ünlü düşmesi diyorum. Ne aldı? Çekim eki aldı. Kısım sözcüğüne baktığınızda kısım kısmı, bakın şuradaki dar ünlü düştü. Oğul sözcüğüne baktığımızda u dar ünlü müydü? Evet, gördüğünüz gibi oğlun şu şekilde bir çekim eki geldiğinde düştü. Nesil, neslin.
Bağır, bağrım. Her zaman bakın görüyor musunuz? İkinci hecedeki dar ünlü düşmüş. Beniz, benzim. Nedir beniz arkadaşlar? Surat, çehre değil mi? Hatta bu benziyor sözcüğü benizden geliyor. Bunu da sözcükte yapıda göreceğiz zaten. Gönül, gönlüm. Şuradaki ü düştü arkadaşlar. Burun, burnu. Burada da yine bir ünlü düşmesi olduğunu söyleyebiliriz. Hemen sizi uyarıyorum. Her zaman ünlü düşmesi olmayabilir. İstisnalar Türkçe'de çok fazla arkadaşlar. Sabırla dinleyin, sabırla öğrenin. Buna sabrettiğinizde ilerleyen zamanlarda konuyu hop yuttuğunuzu yaladığınızı göreceksiniz ama sabır. Bu sözcüklerde ünlü düşmesi yok. Bu bir istisna. Umdum mu diyoruz yoksa benim hala umudum var mı diyoruz? Benim hala umudum var diyoruz değil mi? Oyunu mu diyoruz, oyunu mu diyoruz? Oyunu diyoruz. Dolayısıyla şunlar şu şekilde yazılacaktır diyoruz. Ve tabii ki sizi yine uyarıyorum. Yine bir istisna, yine bir istisna. Evet, nedir? İkilemelerde ikinci sözcüğün dar ünlüsü düşmez arkadaşlar. Normalde ağız ifadesine baktığımızda ağız ikinci hecede dar ünlü var mı? Var. Ağzım dediğimde şöyle ağzım dediğimde normal şartlarda şöyle olur ağzım. İkinci hecedeki dar ünlü düşer. Niçin? Çekim eki geldiği için. Ama ikilemelerde bu durum tam tersi. İkilemelerde ünlü düşmesi yaşanmaz. Ağızdan ağıza, burun buruna, koyun koyuna, omuz omuza, devirden devire, nesilden nesle değil de nesilden nesile. Ondan sonra oğuldan oğula, şehirden şehire gibi tekrar söylüyorum. İkilemelerde ikinci sözcüğün dar ünlüsü düşmez. Bu da bizim kuralımızdır diyorum. Yine en çok karıştırılan sözcüklerden bazılarını vermek istedim bu şekilde. İçeri, dışarı, ileri, şura, bura, ora, yukarı, aşağı gibi sözcükler ek aldıklarında sonlarında bulunan ünlüler düşmez diyoruz arkadaşlar. Şimdi içeri sözcüğü normalde şöyledir değil mi? D da bulunma haleki geldiğinde içeride diye yazmamız gerekiyor. D da bulunma haleki aldı diye içeride yazamayız. İçeridedir doğrusu. Dışarıdan değil dışarıdan. İleride, ileride olacak, ileride değil. Şuradan değil şuradan, buradan değil buradan. Bakın bu hem ses bilgisi olarak bir tabii ki ses olayı hem de arkadaşlar ses olaylarına uyulmaması aynı zamanda bir yazım yanlışıdır. Bunu da unutmayınız. Orada diye bir sözcük yok. Orada. Yukarıda diye bir sözcük yok. Yukarıda. Mesela soruyu okuyorsunuz ya, aşağıdakilerden, aşağıdakilerden değil mi? I'sı var, aşağıdakilerden. Dolayısıyla aşağıda şeklinde olacaktır diyoruz. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi bir de sözcükler yapım eki alırken ünlü düşmesine ne yapabilir arkadaşlar? Uğrayabilir. Çevre sözcüğüne baktığımızda şunun bir çevresi var değil mi? Şu ortadaki top olsun. Şu da ne olsun? Çevresi olsun. Şöyle hop döndüğümüzde çevreyi bulmuş oluruz. Yani çevirmekten çevre. Yani şöyle çevirdiniz, hop çevre dediğiniz kavram ortaya çıkmış oldu.
E burada yapım ekidir ve yapım eki aldığı için i ünlüsü düştü. Sızlamak sözcüğün kökü sızıdır arkadaşlar. Sızıdan sızılamak dememişiz de sızlamak demişiz. Dolayısıyla şuradaki ı düştü. Buyruk sözcüğün kökü buyurmaktır. Buyurmaktan buyruk, yapım eki aldığı için ünlü düşmesi yaşadı. Uyku sözcüğü uyumaktan uyku, yapım eki aldığı için ünlü düşmesi yaşadı. Devrilmek, devirmekten devrilmek, yapım eki aldığı için ünlü düşmesi yaşadı arkadaşlar. Ve tabii ki ödünç, ödemekten ödünç değil mi? Ödeden geliyor. Ödemekten ödünç. Yine burada bir ne oldu? Ünlü düşmesi yaşandı. Ve en çok karıştırdığınız sözcüklerden bir tanesi kavuşmak sözcüğü. Hemen resimde kötüyümdür ama çizmeye çalışayım bir dört yol ağzı. Ve şu şekilde arkadaşlar, şu nokta bizim için kavuşulan nokta olduğu için ben buna kavşak diyorum. Bütün yolların kavuştuğu yer midir kavşak? Evet. İşte o yüzden kavşak sözcüğün kökü kavuşmaktır. Kavuşmaktan kavşak olduğu için burada da bir neyden bahsedebiliriz? Ünlü düşmesinden bahsedebiliriz. Küçük bir tane tatlış köpeciğiniz vardır sizin, köpüşünüz ve ne yapıyorsunuz? Onu besliyorsunuz. Besiyle besliyorsunuz. Besiden beslemek. İyi düştü arkadaşlar. Sıyırmaktan sıyırık, yine ı düştü. Tekrar söylüyorum. Bütün bunlar yapım eki aldığı için ünlü düşmesi yaşadı. Çünkü bazı sorularda şöyle geliyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir sebepten dolayı ünlü düşmesine uğramış sözcük vardır? Yapım eki alırken mi? Çekim eki alırken mi? Yoksa birazdan göreceğiz. İki sözcüğün birleşmesinden dolayı mı ünlü düşmesi yaşanmış, ona bakmamız lazım. Büklüm sözcüğü bükülmekten, ayrıntı sözcüğü ayırmaktan, sararmak, sarı armaktır değil mi o? Yanlış sözcüğüne dikkat. Yanıldığınız için yanlış yaparsınız. Yanılıştan geliyor. Şuradaki ı'nın düştüğünü görüyorsunuz. Yanlış olmuş. Oynamaktan değil mi? Oynamak, oyunamak değil, oynamak, buradaki u düştü. Şuradaki a yapım ekinden ötürü. Tasarıdan tasarlamak, kokudan koklamak, ileriden ilerlemek, bunlarda da yapım eki aldığı için ünlü düşmesi yaşandığını söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve haydi bakalım devam ediyoruz. Şöyle ne diyoruz bakın. Evet, dilenci ve öğrenci sözcüklerine dikkat ediyorsunuz. Dilenci ve öğrenci sözcüklerinde yapım ekinin bir ünlüsü düştüğü için ünlü düşmesi yaşanmıştır diyoruz. Dilenici, öğrenici, dilenci ve öğrenci olmuş diyoruz. Bir de tabii ki birleşme sırasında düşmeden bahsedebiliriz. Bazı sözcüklerde arkadaşlar ünlü düşmesi yaşanabilir birleşme sırasında. Şimdi burada hemen şu ilginizi çekmiştir. Etmek, olmak, kılmak ve eylemek. Bunlar benim için yardımcı fiillerdir. Yardımcı fiil bir isimle birleşir arkadaşlar. Şöyle etmek, olmak, kılmak, eylemek, isim artı etmek, olmak, kılmak, eylemek daha doğrusu. İşte burada bir ne oluyor birleşme sırasında? Ünlü düşmesi yaşanabiliyor. Mesela seyir sözcüğü isim, etmek sözcüğü yardımcı fiil. Seyir etmek demeyiz de artık seyretmek deriz ve orada da artık ne olacaktır? Tabii ki sözcük birleşecektir. Dolayısıyla bitişik yazılacaktır. Buradaki Ünlü düştü. Kayıt olmak değil, kaydolmak. Buradaki ı düştü. Özellikle arkadaşlar bu kural yazım kurallarında çok fazla karşınıza gelecektir. Yani yazım kurallarında bir sözcüğün özellikle fiilin bitişik yazılabilmesi için orada bir ya ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi olacaktır diyoruz. Yazım kurallarında söyleyeceğiz. Akis etmek, aksetmek. Sabır etmek, sabretmek. Bakın ı düştü. Keşif etmek, keşfetmek. Peki her zaman etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı eylemleriyle mi oluşuyor? Hayır. Pazartesi ve kaynana sözcüklerinde de ünlü düşmesi var. Pazar ertesi e'nin düştüğünü görüyorsunuz. Kayın ana buradaki ı'nın düştüğünü görüyorsunuz arkadaşlar diyoruz. Ünlü aşınmasına geldik. Ünlü aşınması arkadaşlar aynı zamanda bir ünlü düşmesidir. Bunu unutmamalısınız lütfen. Her ünlü aşınması bir ünlü düşmesidir ama bazı kaynaklarda işte buna yer verilmez. Bazı kaynaklarda ünlü aşınması başlığı altında verilir. Ben vermeyi tercih ettim. Çünkü şıklarda çıkıyor neticede ünlü aşınması diye bir başlık. O yüzden vermeyi tercih ettim. Birleşme sırasında yan yana gelen iki ünlüden birinin arkadaşlar düşmesine ünlü düşmesi denir. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Yolda iki tane ünlü karşılaşıyor ve bir ünlüden biri ne yapıyor? Düşüyor. Tamam, yolda iki ünlü karşılaştı, birinden biri gitti. Çünkü yoksa sönük kalacaklar ikisi de olursa meydan birine kalmalı, böyle düşünebilirsiniz. Cumartesi ifadesine baktığımızda A ve E gördüğünüz gibi iki tane ünlüdür. Cumartesi oldu değil mi? E gider. Ne asıl ifadesine baktığımızda nasıldır? Nasıl? E gitti, A güçlü olan ayakta kaldı. Parlamak istiyor, öne çıkmak istiyor. Bu arada ifadesine baktığımızda burada yine A gitti. Ondan sonra ne için ifadesine baktığımızda niçin E güçlü ayakta kaldı, Ne gitti, neyi yuttuk, aşındırdık gitti. O yüzden ünlü aşınması oldu. Sütlaç, güllaç sözcüklerine dikkat. Sütlü aş, güllü aş gördüğünüz gibi. Kahve altı, A ve E birleşti arkadaşlar. A güçlü ayakta durdu, E aşındı gitti. İşte ben bunun adına ünlü aşınması diyorum. Haydi bakalım o halde devam ediyoruz. Ünlü türemesi. Şimdi ünlü türemesi dediğimiz şey ne? Türeme, ortaya çıkması, bir ünlünün hop türemesi, fışkırması bir yerlerden ortaya çıkmasıdır değil mi? Bazen bir sözcükle bir ek yan yana gelirken sözcük ya da eke ait olmayan bir ünlü ortaya çıkar. Ben bu olaya ünlü türemesi diyorum. Genelde tek heceli sözcüklerde olur bu. Az, genç, dar ve bir. Bu konuyla ilgili soru gördüğünüzde mutlaka az, genç, dar ya da bir sözcüklerinden biri olacaktır. Çünkü arkadaşlar kısıtlı. Yani bunun örnekleri kısıtlı. O yüzden mutlaka bunlar karşınıza gelecek. Azıcık, azıcık ünlüyü gördük mü? Gençcik, gencecik ünlüyü gördük mü? Türedi. Darcık, daracık gördüğünüz gibi. Bircik, biricik hemen bir ünlünün oradan hop baş gösterdiğini gördünüz. İşte ben bunun adına ünlü türemesi diyorum. Tabii ki tek heceli sözcüklerde sadece olmaz. Hemen sizi bu noktada uyarmak istiyorum.
Pekiştirme yapılırken de ünlü türemesi yaşanabilir. Yap yalnız değil, yapa yalnız, sap sağlam, sapa sağlam, çepçevre, çepeçevre ifadelerinde yine gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güp gündüz, güpe gündüz yine aynı şekilde, düpdüz, düpedüz yine aynı şekilde buralarda ne gördünüz? Hemen ünlü türemesi gördük diyoruz. Evet, tekrar söylüyorum. Hem kitabımız hem defterimiz nasıl isimlendirirseniz isimlendirin. Elinizin altında üzerine notlarınızı aldınız ya da defterinizi arkadaşlar not aldınız, yazdınız. Kampın başından sonuna kadar benimle beraber yürümenizi istiyorum. Faydalanmanız için, daha doğrusu verim almanız için, Türkçeyi halletmeniz için bütün konulara tek tek değineceğiz. İlk videomuz hatalarımız olmuştur, affola. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum, olumlu olumsuz. Ve videonun yüklenme saatini de eğer yorumlara yazarsanız ona göre video yüklemesi yaparım. Benim aklımdaki saat 19, akşam 19'da yüklemeyi düşünüyorum. Ama tekrar söylüyorum, sizlerin görüşü bu anlamda benim için önemli. Bir daha bir daha bir daha söylüyorum. Beni var eden sizlersiniz. Hepinizin varlığına bin şükür. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki yolumuz kesişmiş. Çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.